Merhaba Le Yuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün HiJO1'ın 26. bölümünü izleyeceğiz. İlk defa bir variyet izleyeceğiz bu arada jo ilgili. Dilerseniz direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla JO1 hakkında video istiyorsanız da videoyu beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go! Hi, şu say. Hi, şu. Yo, <gülme> Çok hızlı geçiyor. Çünkü ya, my pies. Oha. <gülme: <gülme> <gülmeancial> <gülme <noise> ne güzel yer duruyor lan burası. Ne? kadar, Ne? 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 Ne?

一番遅いやんけ。速 <laughs> そうな感じしてますもんね。速読 <laughs> 性みたいな。でもスタイルが早いじゃん。確かに早いし、い<や>まあ J ワン基本的に運動できますからね。はね俺はマジだで早い。真っ先。<laughs> <だ> <laughs> マジですか。今朝。

İstediği geçmiyor mu ismi ya şeyin Mame'nin? İstediği biliyorum onun ismini. Öyle mi? Mal isteğiyle geçiyor. Gerçek ismi ha Mame hani. Tamam.

鬼ごっこ始めていきたいと思います。はい。ネズミチームが出発して一分後に猫チームがスタートします。はい。一分間ね。一分間です。一分間だからできる限り遠くまで。まあ二分でもいいんですけど。ということでネズミチームは準備テストにだ。で、ね、テストよ。テストよ。テストよ。はい。では、はい。ネズミチーム。ちょちょちょちょきり。もう始まってるよ。もう始まってるよ。始まってるよ。始まってるよ。始まってるよ。行くよじゃあ。行きますよ。 ハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハ 絶対隠れるる人おまずはシオンがどこに書いてんのシオンが追い詰めるにゃん。で、レンニャはあの隠れて、お忍びでいてくれにゃん。ジュンキンはイズあず追いかけてくれにゃー。で、マメちゃんもレン君と。 純木く君の間ぐらいトリッキーなところに行ってくるにゃで使いが全員捕まえるかそうじゃお前はもうやれお前はやれ俺はやれ俺から逃げられたやつはいないんよはははおにょおにょいけるってことおにょおにょいけるってこといけるってことだよねよし行こうかレッツゴーよっしゃ <laughs> Kameramanlar da ne yoruladır ya bu arada. <laughs> Kedi hak saklanıyor ya. O saklanınca kameramanın da saklanması lazım gibi bir şey. Aynı hani yerden gitmeyin. Hadi Neko'lar Neko. Ne oluyor lan? Aha. Kaş! Şiyan! <gülüyor> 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 Helal! Bırak ne? ne?

Gel <laughs> <laughs> oraya. <Yalora! gülüyor> ya kalayım. Ah, Skaya bak. Am boss ya. Ne niye? Ah, ne niye? Ya şuna. Yarulnia, yarulnia. Sky tam final bos gibi ya. Ne kampala? Burada Farkında bile değil, <laughs> değil <laughs> R soup, R soup. <Gülüyor> <Gülüyor> Onlardan buldular lan helal olsun benim. ya stores, <laughs> ya, Bu <bawaklarla> benim. <falan. Gülüyor> ya, ya, <Ay> ya, <laughs>

Sen Benim takan yer çok iyi bu arada ya. Çıkmasaydın be çıkmasaydın. Eee <laughs> <laughs> helal. Tekerleme gibi bir şey galiba da. bir şey bilme sorusu gibi bir şey. よみがえませんメラマンな、おの会社に行くときに行くときに行くときに行くっきに行くときに行くときに行くときに行くときに

<laughs> Düşmeyin! Ah! Düşeklerde korkuyorum bu arada. <laughs> wow! Lan, oyunun dışına çıktın. <laughs> Allah, Allah kaç kaç! <laughs> Aa, hayır <laughs> Nasıl <Nösten mutlu> <laughs> <laughs> <Hayır. Gülüyor> İyi olur. İyi olur. İyikalama, şu seyahat yani öyle. Şu Atakay. Nezmi seviyorum. Nezmi Nezmi. Nezmi. <タッ>見,て見て見て見て見て。<laughs> あハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハはハハハハハハ ねっっれれ、ね、の逃げ切,った,、まあ、逃げ切った方がいいんですけど 違うんですよ。いかに尻尾多く持ってるか、そこなんですよ。トライトとしても全員の数がこっちの方が上だ上であれば僕たちの勝ちなん。ここです。ここ。ベケ。あらっさ。 bari dedim yakalanması mı garip bu? Ha, <laughs> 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 çıktı. Helal. Kameraman izin ya kameraman Aaaa Koç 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 Sana da pek duramıyorlar değil mi? İçeri girmeleri gerek hemen. Kıyama. Ne oldu ya? <laughs> Hadi bakalım. Uuuu. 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 bakalım. そういう感じおお、うわすごい <laughs> はいはいはいはいはいはいもうはいはいはうはいはいは<わ>いはいはいはいはいはいはいはいはいはいい

Ee. <laughs> Kuyruklara bak. Hoş yeah. Ya. Yoruldu ya. nerede bu arada ya? Ben kegoe göremedim pek.

ハハハハハハハハハハハハハハハハハハわざとハハわざとハハハハハハハハっハハハハハハハんハハハハハハハハハハハハハハハハハハハってハハハハハハハハハハしハハハハハハいハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハ 猫チーム、数数えていきましょうか。一二三四五六。はい、2> 2おお。ラーニア。ということで。<あ>えーっと、猫チームの勝利。あ、すごい。う<ー>ん。誰が誰取った。んった僕翔君と。うん

Yerim. Let's go. Güzelli güzelli. Şu şeye bakacağım bu arada ya. Kaç? 11 mi? 12 kişiler mi? Emin değilim. Aynen 11 kişilermiş. eşlik olsun herhalde birinin anı var galiba. Ne bileyim bilemedim yani. Neyse abi videonun sonu değilim. Daha fazla cevabın hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kalama da bulun. Emin ederim. bakın. Görüşmek üzere.